Merhabalar, Game Echo'ya hoş geldiniz. Bana yardım edin. Bir batağın içerisindeyim. Megabonk diye bir oyun beni bir batağa sürükledi ve buradan çıkamıyorum. Buradan çıkabilmem için size ihtiyacım var. Her beğeni ve aboneliğiniz benim için bir umut ışığı olacak. Veya siz de mi düşmek istiyorsunuz? O zaman gelin bir konuşalım. Vampire Survivors tarzındaki oyunlar aslında son dönemde biraz çıkmaya başladı, biraz hız kazanmaya başladılar. Ama takıntı yapma konusunda bu zıkkım kadar hiçbiri başarılı olamadı. Normalde kanala haftada iki video atıyorum. Ama bu oyun yüzünden neredeyse hiçbir şeye vakit bulamıyorum. Yani zamanımı çaldı. Megabonk beni esir etti. Bazı bağımsız yapımcıların YouTube gibi platformlardan oyunları tanıtması alışmadığımız bir şey değil. Ama Megabonk'un geliştiricisi Vadinant işi bir adım öteye taşıdı. Sadece duyurmadı, süreci içerik haline getirdi. Yani oyunu geliştirirken, oyunu güncellerken, hatta oyun kırıldığında benim oyunumu kırmayın diye short serilerde oyunu düzeltmeye başladı. Ve bence büyük stüdyoların kaçırdığı nokta tam olarak burada. Oyunu hem detaylı hem de basit tasarladı. Sonra da dediğim gibi çıkan bug'lara, exploit'lara gülüp geçti adeta. Tehlikeli olanları ve oyunu gerçek anlamda keyifsiz hale getirecekleri hemen düzeltti. Ancak oyuncuların gerçekten sevdiği açıkları düzeltmeme kararı aldı. Hatta dedi ki ya arkadaşlar biz eğleniyoruz ve bu bana da çok eğlenceli geldi dedi ve dokunmadı. Üstelik oyuncular artık iyice hırslansın, iyice bağımlı olsun diye genel bir skor tablosu ekledi. Ve aynı zamanda büyük yayıncıları takip edip yeni içerikleri buna göre ekledi. Ve tabii ki de bazı şeyleri de düzeltti. Peki sonuç olarak ne oldu? Milyonlar sattı. beş küsür dolarlık bir oyun, indie bir oyun, Vampire Survivor türevi olan bir oyun milyonlar sattı ve aynı zamanda oynanış rekorları kırdı. Ama olay sadece kamera açısının izometrikten omuz kamerasına geçmesi değildi. Oyun gerçekten zorlayıcı, aynı zamanda inanılmaz derecede eğlenceli. Yakın zamanlarda Deep Rock Galactic Survival'ı denemiştim. Sarmamıştı açıkçası. Bir de dedim ki Megabonk'a bir şans vereyim. Ve işte o anda tüm dostlarımı, ailemi, motorumu hepsini terk ettim. Çünkü karşımızda tutarlı, dop dolu bir oyun var. Her karakteri açmak, istediğiniz build'a ulaşmak saatlerinizi istiyor. Ve bu türün doğasında olan R N G faktörü burada tam anlamıyla parlıyor. Her tur bir bilinmezlik. Dediniz ki tamam ya ben bu sefer ateş build'ı yapacağım. İşte şu karakteri kullanacağım, yanına şu build'ları alacağım, şu tomları alacağım, şu itemleri alacağım. Ha hadi bakalım alabilecek misin? R N G geliyor abi, bazen sana buradan bir çakıyor, hiçbir şey yapamıyorsun. Ha şöyle bir şey yapabilirsin. Risk mi alacaksın? R N G'nin verdiklerini kabul etmeyecek misin? Yoksa yetinmeyi mi öğreneceksin?
R N G'nin sana verdikleriyle yeni bir strateji, yeni bir build mı kuracaksın? Bunlar size kalmış. Çokça olmasa da belirli başarılı runlarınızda karakterinizin yavaş yavaş bir hiçten bir savaş makinesine dönmesini izlemek ayrı bir şekilde böyle ego tatmini hocam. Çok zevkli. İçerik tarafına gelecek olursak, şu anda oyunda iki tane ana harita var ve içlerinde üç tane de zorluk seviyesiyle karşımızda. Orman ve çöl. Tier bir, Tier iki, Tier üç. Oyunda Türkçe var ama ben build yapmanın daha kolay olduğunu düşündüğüm için İngilizce kullanıyorum. Her iki haritada da hem gülümseten hem de ölümcül detaylar var. Ve tabii R N G burada da karşımıza çıkıyor. Bütün haritalar tamamıyla rastgele. İçindeki her şeyde. Sadece zamanlı bosslar ve bosslar sabit. Onun dışında her şey R N G. Bu yapıya veya bu oyun türlerine çok yabancısınız ve nasıl başlayacaksınız? Sizi bu kadar şeyin içine mi atacak? Hayır abi. Diğer oyunlarda da benzer bir yapıya sahibiz ama bu oyunda çok güzel yapmışlar. İlk başta sadece Tier birden başlıyoruz. Hatta oyunu ilk açtığımızda menüde sadece oyna seçeneği var. İçerikler yavaş yavaş açılıyor. Menü seçimleri bile yavaş yavaş açılıyor. Bu sayede mekanikleri sindire sindire öğreniyoruz. Tüm silah yuvaları, tomları, karakterleri ve gelişmeleri açmak saatler süren, hatta haftalar süren bir macera. Tabii bu da oyunun ömrünü bayağı bir arttırıyor. Megabonk'un en büyük farkı izometrik sınırlarından kurtulmuş olması. Artık zıplayabiliyor, kayabiliyor, hatta bazı sağlam build'lar yaptığımızda <laughs> neredeyse uçabiliyoruz. Şimdi izometrik olan kardeşlerinde ya da kuzenlerinde ya da rakiplerinde biz çoğunlukla görebildiğimize gidiyorduk. Oyun üç boyutlu olunca ve artık karakterlerimizin sırtından görünce bayağı bir şeyi hesaplayabiliyoruz, bayağı bir şeyi uzaktan görebiliyoruz. Ha bir noktada da sağ olsun sağ yukarıya minimap koymuş. O sayede de detaylara bayağı bir dikkat edebiliyoruz. Benim size tavsiyem o haritaya sık sık bakın. Gelelim biraz seslere ve grafiklere. Sesler, grafikler ve müzikler tamamıyla kendi tarzında. Minimalist ama akıcı. Ve tabii ki de müzikler aynı zamanda akılda kalıcı. Düşünüyorum türe yakınlık olarak da beni en çok saran, hatta bağımlılık seviyesinde oynattıran, kendine bağlayan eskilerden Binding of Isaac vardı. Sıradaki oyunumuz da buymuş. Bence oyunun yapımcısı olan Vedinant iki bin yirmi beşin en beklenmedik bağımlılığını yaratmış durumda. Megabonk türüne saygı duyan ama kendi yolunu çizen, zor, basit, keyifli ve delicesine oynanabilir bir oyun. Kısacası bu oyun beni esir aldı. Ve sanırım sizi de yakında buralarda göreceğiz, bu batakta göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Too fast, it drowns the truth with.